Sezai Bey, söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyin. Yoksa...
Ben boşanmak istemiyorum hakim bey.
Anlaştık Sezai. Protokol imzaladık.
Ben seni seviyorum Güzide. Ben senden vazgeçmek istemiyorum ki.
Sezai konuştuk bunları.
Hayır, konuşmadık. Keşke konuşsaydık. Anlatacağım sana.
Burası yeri değil ama.
Yeri yeri, tam, tam yeri, aksine. Konuşmanın yeri de yokmuş zamanı da. Çok geç anladım bunu. Zamanında nerede olduğuma bakmadan konuşmayı başarabilseydim, sana otuz beş yıl önce kavuşmuş olurdum. Belki yine de istemezdin beni. Belki sen de Avanoslu bir köylü olduğumu düşünüyordun o zamanlar. Ama seninle konuşsaydım ne düşündüğünü bilirdim. Ömrümü boş bir hayale adamazdım. Belki de isterdin beni. Aşkımızı yaşardık, belki mutsuz olurduk, ayrılırdık. Ama aşkın içinde yara olmazdı, yaşanmış olurdu. Konuşabilseydim, babama Semahat'la evlenmek istemediğimi söyleyebilseydim, hayatımı zehirleyen, beni ben olmaktan çıkaran bunca yanlış şey yaşanmamış olurdu. Konuşamadığım için kendi evimden uzaklaştım Güzide ben. Teselliyi arkadaş sofralarında aradım. Konuşabilseydim annesinin İpek'i ruhen zehirlediğini anlayabilirdim. Kızımı kurtarabilirdim. Semahat'ın adım adım ölüme gittiğini görebilirdim ama konuşmadım. Konuşmaktan kaçtım. Sus diye büyütüldüm çünkü. Büyüklerin yanında sus. Acılarını anlatma sus. İtiraz etme sus. Babamı hayal kırıklığına uğratmaktan korktuğum için sustum. Anacığımı üzmekten korktuğum için sustum. Hayırsız evlat olmamak için sustum. Konuşursam ne olacağını bilemediğim için korktum, sustum. Beni korkularım büyüttü Güzide. Korkularım beni suskun bir adam yaptı.
Ben daha ilk gördüğüm anda aşık olmuştum sana. İlk hukuka kayıt yaptırmaya geldiğim gün. beş Eylül bin dokuz yüz seksen sekiz. Pazartesi. Saat on buçuk. Kayıt kuyruğunda önümdeydin. Saçlarının kokusunu duyuyordum. Sarhoş etmişti beni saçlarının kokusu. O anda yaşadığım mutluluğu bir daha hiçbir şeyde yaşamadım. O gün bile konuşamadım seninle. Sonra bir sürü kişi arkadaş olduk. İçinizde en az konuşan bendim. Suskunluğuma alışmıştınız. Sezai sen de bir şey söyle demezdiniz. Tarık neşeli neşeli hikayeler anlatırdı. Sana kendini beğendirmek için türlü şaklabanlıklar yapardı. Ben susardım. Yanlış bir şey söylemekten, seni hayal kırıklığına uğratmaktan korkardım. Bu duruşma konuşmak için benim son şansım Güzide. O yüzden konuşacağım. Sen de mahkeme zoruyla da olsa beni dinleyeceksin. Beni dinle, sonra kararını ver. Kabulüm. Ne istersen. Ama şunu bil ki ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Ben seni hep sevdim Güzide. Haklısın, Kadriye'yi söylemedim sana ama korktum çünkü. Korktum. Hayatımda böyle bir kadın var dersem sadece seni sevdiğime inanmazsın diye korktum. Bana olan duyguların değişir. Beni artık sevmezsin diye korktum. Korktum işte yani bir sürü şeyden korktum. Ama şimdi anlıyorum ki korkacak bir şey kalmadı. Korkacak bir şey yok. Zaten seni kaybettiysem kaybedecek bir şeyim kalmamış demektir. O yüzden konuşacağım. Ben boşanmak istemiyorum hakim bey. Bu boşanma protokolü geçersizdir.
Ay vallahi canım çıktı şu ıspanaklı böreği yapana kadar. Aç, aç, aç. Ben bir de tabii biliyorsun tel gibi açıyorum böyle. Kaldırdın mı yufkayı arkası görünür bende. Of tel tel açtım mis gibi oldu ama vallahi çok yoruldum. Sen de bir işe yaramıyorsun ki Öznur.
Hocam, hocam. Oo maşallah. Torunum gelmiş, çok işimiz var. Ne oturuyorsunuz? Hadi, hadi. Ne yaptınız bakayım? Aa, İlknur hemen oyluma sevdiği ıspanaklı gözlemeden yap çabuk.
Tamam hocam.
Sen de kahraman için mumbar dolması yap. Hadi bakalım.
Tabii ki. Tabii ki hocam hemen.
Artık elinizin lezzetini mi, sevginizi mi ne katarsanız katın, yemekler leziz olacak ona göre.
Hepsini katarız hocam. Siz hiç merak etmeyin. Baş üstüne hocam. Bu arada çok şıksınız.
Hocam ben de şeyleri, hediyeleri paketleyip getiriyorum.
Harika durmuş.
Hadi çabuk çabuk.
Hakikaten hocam harika görünüyorsunuz. Nasıl olmuş? Biraz işe yara kız.
Teyzesinin kuzusu, teyzesinin bir tanesi.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Teyzeciğim gel gel şunun güzelliğine bak, şunun güzelliğine.
Yerim ben onu yerim.
<laughs> Oo, senin de yüzünde güller açıyor.
Açıyor, açmasın mı?
Açsın açsın. Geldiklerine çok sevindin değil mi?
Çok sevindim. Gerçi yukarıda Allah var. Bak, kahraman evet. Berhan benim gönlümün prensi. Ama şu oylum var ya,
Ay teyze ya. Aa, İnanamıyorum sana hala oylum. Ay taktın sen de şu oyluma ya.
Sazan. Nazan Sazan. Nasıl çabuk kandırılıyorsun sen kızım ya? Hemen düştün. Seni nasıl hakim yaptılar Allah aşkına?
Aa, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
E herhalde. Oylum artık benim kızım. Bak Güzide dese ki e, zaten benim D N A'mla aynı değilmiş. Al senin olsun. Alırım vallahi. Kızım olsun.
Oo, o kadar seviyorum diyorsun yani.
Seviyorum. Evet, çok seviyorum.
Ay çok güzel.
Değil mi oğlum? Değil mi paşam? Anneyi mi seviyormuşuz biz? Hı?
Kahraman, biz annene yanlış mı yaptık acaba?
Nereden çıktı şimdi bu?
Ben çok kötü davrandım kadına. Vallahi kadına çok kötü davrandım. Gıcık davrandım, candan uzak tuttum kadına.
Oylum.
Ay çok suçlu hissediyorum ben kendimi.
Tamam iyi yaptın. Tamam çok iyi yaptın hatta. O kadının bu eve adım atmaması gerekiyordu. Tamam kabahat bende, kapatalım bu konuyu.
Ya iyi de hayatım biz bilmiyoruz ki hiç dinlemedik kadını. Belki hak vereceğimiz yerler var. Ben onu savunmak için de söylemiyorum. Sadece sen pişman olma istiyorum.
Pişman değilim ben. Ve pişman da olmayacağım. Benim bu hayattaki en büyük pişmanlığım o kadına anne demiş olmam. Sen bu konuyu niye açıyorsun ya şimdi?
Çünkü ister istemez kendimi onun yerine koyuyorum.
Koyma.
Nasıl koyma? Küçücük çocuğum var benim de. Yani Can'ın bensiz büyüdüğünü düşünemiyorum kahraman. Ölürüm daha iyi.
Tamam o zaman çocuğunun babasının kim olduğunu bil ya. Öyle demek istemedim. Öyle demek istemedim.
Aa, hep aynı. Bak ben gerçekten bilmiyordum. Gerçekten Behram'ın oğlu sanıyordum.
Tamam aynı şey değil.
Gerçekten doktor söyleyene kadar onun oğlu sanıyordum.
Aynı şey değil.
Aynı şey, aynı şey, aynı şey.
Aynı değil. Değil.
Ya anne bilmez mi? Bilmiyordum. Bilmeyebilirmiş. Yani doktor bana doğum yaklaştı diyene kadar da anlamadım, öğrenemedim. Belki o da bilmiyordu ya da ya da başka bir şey oldu.
Tamam ne yapacaktın peki?
Bil. Neyi ne yapacağım?
Behram yoğun bakımda olmasaydı söyleyecek miydin?
Tabii ki söyle. Ben söyledim ki. Ben Mualla'ya kendim söyledim zaten. Zaten biliyormuş ama tabii ki söyleyecektim.
Tamam Tolga'ya böbreğini niye verdin? Can'ın babası olduğu için değil mi?
Evet.
Tam Kadriye Hanım da Sezai abi o yüzden verdi işte böbreğini. Oğlunun babası olduğu için.
Hayatım, olur mu böyle şey? Belki çok seviyordu. O yüzden yaptı belki.
Öyle mi? Peki. O zaman bana dürüst ol tamam mı? Tolga Can'ın babası olmasaydı yine de böbreğini verecek miydin?
Vermeyecektim kahraman.
İşte bak.
Aynı şey değil. Benim hayatımda sen varsın. Destek olan biri var bana. Bir şansım var. Belki onun yoktu. Yalnızdı belki. Hata yaptı, yanlış karar verdi. Bilmiyoruz. Düşün diyorum sadece.